Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün abimle birlikte labirentten en son çıkan kazanır.
Burada Asel iki tane Burada Asel iki tane çıkış var. Tamam mı?
Birisi kötü, birisi güzel.
İki tane çıkış var. Bir tanesi sahte, bir tanesi de doğru olan. Ben onu yanlış yaptım ama neyse.
Arkadaşlar Şimdi başladık.
Başlayalım. Asel'e söylemeyi ben Max seçtim. Hızlıca bulmak için. Oy, şanslı bir yerde doğdum gibi. Burada mı acaba? Buraya git diyor, buraya gitmeyelim. Asel neredesin?
Bir yerlerde bir yerde.
Aha, zehirli gazlar gelmeye başlamış. Asel merhaba. İlk ben bulacağım bu arada orayı. Arkadaşlar gazlar eğer doğru yeri kapatırsalar kaybetmiş oluyoruz. Aa, doğru yer gitmiş, kül olmuş. Arkadaşlar maalesef ki kaybettik.
Arkadaşlar birazcık geç kaldım.
Aslında kaybettik çünkü bakın doğru yer mahvolmuş. Gazlar doğru yeri kaybetmiş. O yüzden ikinci tura geçelim. Arkadaşlar bu arada ultiyle hareket etmek var.
Evet.
Ben bayağı ulti basıyordum.
Şimdi ben burada doğdum arkadaşlar.
Ben bu sefer nereye? Bu arada doğru yer değiştiği için oraya gitmeyeceğim. Doğru yer değişti. Şuradan biraz kazanalım. Aa, yanlış yer. Merhaba sen yanlış yer oraya gitme. Vurma!
Bilirim.
Sakın. Hızlıca bulmamız lazım yoksa zehirli gazlar oraya ele geçirir. Aa, zehirli gazlar yanlış yere ele geçirmiş. Koş koş. Doğru yer şu taraflardaydı.
Buldum. Buldum.
Hayır Hasan. Orası değil.
Tamam.
Arkadaşlar ben doğru yerin burada olduğunu biliyorum.
Size de gösterecektim ama öldüm.
Arkadaşlar, ben kazandım.
Yo, sen kazanmadın, ben kazandım. Arkadaşlar, durumlar 1-0 nasıl yani diyeceksiniz. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Doğru yer oradaymış. Ben oraya, zehirli gazlar orayı aldığı için ben oraya
Kazandım arkadaşlar.
Durum 1-0.
Ben biriyim arkadaşlar.
Aa, şu ilk çizme efektlerini çok severim. Hadi arkadaşlar, Üçüncü tura geçelim.
Ben ikiyim.
Ne yapıyorsun? Bekle. Arkadaşlar, şimdiki turumuzdaysa değişik bir haritada savaş yapacağız. Asel, hazır mısın? Bas bakalım. Bu turda gene Max'i seçtim. Karakter değişimi yapmadım.
Ben de.
O sen Moya seçmişsin.
Evet.
Bende de var ama ben seçmedim.
No time, gotta move.
Arkadaşlar, en sevdiğiniz karakter hangisi, yorumlara da yazabilirsiniz. Ben ilk yıldızı aldım. Sen neredesin? Küçük fare. Birbirimizi öldürerek yıldız alıyoruz. Ya sen hatırlıyor musun?
Blam, pow, zap, sizzle.
Görüşürüz Asel'e, tuzağı ben yaptım. Hadi çık, bak seni öldüreyim mi?
Yes, yes.
Burada sen doğdun değil mi?
Sen neredesin? Aa!
Vurmak yok.
Ne vurmak yok? Birbirimizi öldürerek yıldız alıyoruz bu hayatta.
Max to the max.
Küstü. Arkadaşlar, ben oynamıyorum. Bay bay.
Sakın, hayır hayır.
Lead winning number one.
Burada vs atıyoruz, ağlama hadi. Görüşürüz. Beni öldürmen lazım. Dur hadi bırakayım da öldürsün.
Energy drink.
Uy.
Go, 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 go.
Benim de.
This is just a warm up, right?
Dur hadi.
Hadi hadi, gel gel gel, gelsene.
Energy.
Bak, gördün mü ne kadar hızlıydım.
Did someone hit me?
Oha, kaç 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 kaç. Aa, ölüyordu. Hadi hadi, bırakayım da öldürsün. Hızlı ol, öldürmen lazım. Hızlı öldürmen. Öldür bakayım hızlıca. Öldür.
Kazandım bebe.
Yo, ben kazandım. Hadi
Dolabın içindesin.
O zaman üçüncü, dördüncü turumuza geçelim.
Çocuk.
Arkadaşlar, ben Barley seçtim çünkü Asel güçlü olması gerekiyordu. Bu da son turumuz olacak arkadaşlar. Yok yok, şaka yapıyorum. Üzülme lan, şaka yapıyorum. Bu arada Asel güçlü karakter seçmiş. Ben seni böyle böyle öldürürüm. Kaç! Ay, kaç! Şuradan şöyle.
Neredeyim? Ya neredeyim? Neredeyim? Dolabın arkasındasın. Bak. Ah.
Asel, daha Barley'i öldüremiyorsun. Gerçekten botsun. Aa, kaç.
Ben de kaçıyorum. Yanlış yere
Kaç. Sen ne yapıyorsun? Ay, gücü. Ay!
Bunu kalayım da. Bir dakika. Benim canım azalmaz olmaz.
Bay bay.
Awfully sorry.
Aa, Asel, tam istediğim yerde doğdum. Aa! Öleceğim. Kaç kaç kaç.
Ready for
Beni öldürüp kazanman lazım. Gel gel, öldür hadi, kıyamadım sana. Hay!
Hadi.
Ay be. Berabere kal. Berabere kaldık. Sen kazanmışsın. Nasıl?
Bir.
Hayır.
Arkadaşlar, bir bir.
Hayır, 2-2 2-2. Ben bunu kazanırım sanırım. Tekrar güçsüz bir karakter seçelim.
Güçsüz bir karakter seç. Hadi bakalım. Bu çok güçlü.
Vallahi.
Sen de seç bakalım. Aslında güçlü karakter seç. Ben bilerek güçlü karakter seçmiyorum. Hadi. Bu arada Asel sen bunu kazanırsan kazanırsın. Ben bunu kazanırsam kazanırım. Berabere biterse bir tur daha yapacağız. Hazır mısın? Başlat. Güçlüsüz bir karakter seçtim. Bak ben kendime bunu çıkarmıştım.
Benimki daha güzel ama.
Seninki de güzel. Şöyle. Hayır onu alma, onu ver ver. Koş koş. Ne oldu?
Winning by a landslide.
Ateş etmiyorsun ki sen. Gel bakayım küçükçe.
No, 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 no.
Bu karakteri çok güzel.
Hayır hayır. Öldüm. Ölmedim. Hadi hadi.
Calculations are always correct.
Kaç kaç kaç. Aha öldürdü bu sefer.
The rocks speak to me.
Gel bakalım küçük küçük.
Winning by a landslide.
Uy şu harekete bayılıyorum. Ay taş ağzıma sıcakken öldü öldü.
Winning by a landslide.
Ya.
I don't love this.
Asel ölüyorsun. Hadi al bir kere öldür, kıyamam. Hayır. Ha tamam ben kazanıyorum.
So much ignorance. So little time.
Asel gene kaybettim. Ve ben kazandım. Asel bir tur daha yapalım mı?
Hayır.
Yapmayalım.
Ve bay bay arkadaşlar. Ben gidiyorum.
Arkadaşlar, Asel oyundan çıkmışken ben de size bir şey söylemek istiyorum. Eğer bir gün ben normalde böyle sadece Brawl Stars videoları çekmiyorum. Ayrıca evde Asel'e kışkırtma videosu çekeceğiz.
Asel'e kışkırtma videosu he? Arkadaşlar, ben o zaman yanınızda olacağım, merak etmeyin. Sizi pışık yapacağım. Pışık diye keseceğim sizi. Pışık diye hem de. Bay bay. Bay bay.
Hiçbir şey yapamaz bize.
Hiçbir şey de olmaz bize diyor arkadaşlar bir de.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.